Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dede Korkut'un kim olduğundan ve Dede Korkut hikayelerinin ortaya çıktığı dönemden bahsedeceğiz. Türkler bundan yüzyıllar önce henüz yerleşik hayata geçmemişken göçebe bir yaşam sürüyorlardı. Mevsime göre yer değiştiriyor, büyük çadırlarda yaşıyor ve hayvancılıkla uğraşıyorlardı. Yaşam biçimleri bizden çok farklıydı. Göçebe hayat nedir? Halk genellikle hayvancılıkla geçinir, sürülerini otlaklara göre mevsimlik olarak taşırdı. Oba yani çadır yaşamı hakimdi. Aile ve boy düzeni. Toplum, oba ve ailelerden yani boylardan oluşurdu. Herkesin görevleri belliydi. Beyler topluluğu yönetir, aksakallar ve bilge kişiler rehberlik ederdi. Kadınların rolü nedir? Kadınlar hem ev içi düzeni sağlar hem de gerektiğinde savaşta bile aktif rol alırdı. Misafirperverlik ve cesaret önemli değerlerdi. İnanç ve törenler. Doğaya, atalara, Tanrı'ya saygı duyulan bir kültür vardı. Düğünler, şölenler ve at koyma törenleri toplumun birlik noktalarıydı. Sanat ve sözlü kültür. Ozanlar bir müzik aleti olan kopuz çalıp hikayeler anlatır, böylece tarih, kahramanlık ve değerler kuşaktan kuşağa sözlü olarak aktarılırdı.
Dede Korkut kimdir? Dede Korkut, Oğuz Türklerinin bilge ozanı ve destan anlatıcısı olarak kabul edilen, Türk kültüründe yaşlılığı, bilgeliği ve adalet duygusunu temsil eden efsanevi bir kişidir. Gerçek bir şahıs olup olmadığı tam olarak bilinmese de anlatılarda herkesin saygı duyduğu, sözü dinlenen bir kılavuz olarak karşımıza çıkar. Dede Korkut'un görevleri: Oğuz beyleri savaş, barış, aile sorunları veya toplulukla ilgili önemli kararlar alırken onun fikrine başvururdu. Dede Korkut halk arasında yaşanan anlaşmazlıkları çözerek barışı sağlamaya çalışırdı. Hikayelerde bir çocuğun adını koyma hakkı ona aittir. Genç bir kahraman ilk büyük başarısını kazanınca Dede Korkut o anın anlamına uygun bir isim verirdi. Kopuz çalarak kahramanlık hikayeleri anlatırdı. Bu anlatılar hem topluluğu coşturur hem de geçmişin bilgeliğini yeni kuşaklara aktarırdı. Dede Korkut aynı zamanda dua eden, bereket ve huzur dileklerinde bulunan bir figürdür. Topluluk onu manevi yönden güç veren bir rehber olarak görürdü. Dede Korkut Hikayeleri. Bundan yaklaşık sekiz yüz yıl önce ortaya çıktıkları tahmin edilmektedir. Bilinen on iki tane Dede Korkut hikayesi vardır. Yazarları belli değildir. Kahramanlık, aile ve kardeş sevgisi, aşk, iyilik ve adalet konuları anlatılır. Dönemin göçebe yaşam şekline ve kültürüne uygun yazılmıştır. Dede Korkut her hikayede bilge ve sorunları çözen bir kişi olarak karşımıza çıkar. Kavgaları ayırıp küsleri barıştırır ve dualar eder. Bu hikayelerde iyiler kazanır, kötüler cezalandırılır. Videomuz buraya kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.